Arkadaşlar günaydın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük vlog çekiyorum. Günlük vlogumda ne yapıyorum, ne ediyorum hepsini sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar bilmiyorum ne yapacağız. Bugün yeni kalktım, daha saat tam olarak saat kaç olduğunu hiçbir fikrim yok. Kahvaltımızı daha yeni yaptık, daha üstünü değiştirmedim. Yani daha çok yapmadığım şey var. Ama ilk önce bir çayımdan almam gerek. Evet arkadaşlar, bu, bu arada içine ne kattım? Bunun adı neydi? Karanfil mi? Neydi bunun adı ya? Bunun adını unuttum ben. Adı karanfil değildi ya. Başka bir şeydi. Zencefil. Zencefil değil lan. Neydi? Bakın şu. Ya onun gerçek şeyini gösteririm size. Arkadaşlar bu arada emirlerin orada yaptığım sizlere boyadım taşları göstereceğim. Efsane taşlar boyadım. Çok güzel taşlar boyadım ve çok güzel ressamlık yaptım ya. Buna kapat. Hadi gel arkadaşlar, sizlere yaptığım taşları göstereyim. Şöyle arkadaşlar, ben size yaptığım taşları gösterdikten sonra görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar köye daha şey yaptım. Köydeyim şu an. Bunun bilgisini vereyim, evde değilim. Evde olsam daha güzel videolar çekeceğim. Ama burada günlük vlog çekiyorum. Burada çok güzel günler geçiyor. Ama yani bizim buradan araba çok geçmediği için arkadaşlar, araba kimin kimin geçtiğini merak ettiğim için araba sesi duymadım. Arkadaşlar gösteriyorum ama dalga geçeceksiniz. Bir adet kozalak. Köydeyim bu arada arkadaşlar. Burası benim, bizim köyümüz. Bakın şu, şu bakın şu kozalak. Görüyor musunuz? Bir dakika. Bakın. Bakın ne tarafa doğru yapsın. Gördüğünüz gibi bu kozalak. Boyadım. Yani buna gerçek bir boyama şekli yapmadım arkadaşlar. Bakın burası sarı. Burası kırmızı, burası siyah, burası yeşil, burası beyaz, burası sarı beyaz, üstü beyaz, siyah, sarı, böyle bir şeyler. Böyle karışık bir kozalak yaptım. Bence gayet güzel oldu. Aş altı da bu şekil. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Sizin fikirleriniz de kötü olabilir. Kötü yorumlarınızı da kabul ediyorum arkadaşlar. Çünkü kötü yani. Bir tane de taş var. Taş zaten boş ver. Taş taş. Beğenmedim açıkçası yaptığım taşı. Odakladı kamera, çok güzel. Yani ben yaptığım taşı beğenmedim açıkçası. Ya, yani hayallerimde akl, aklımdaki fikir, fikir bu yoktu. Daha başka bir şey vardı. <clears throat> Yani daha başka bir şey vardı. Daha güzel bir taş yapmak. Altını ben boyadım siyahtan. Bu taşın rengi kendisi beyazdı. Ben boyadım altı. Bunu burayı. En çok sev yaptığım renk yeri bu aşağısı. Çok güzel boyadım ben burayı. Bu aşağısının full siyahlığını ben boyadım. Buralarına kadar. Şuraları ben boyadım. Normalde beyazdı burası. Böyle yani değişik bir taş oldu. Kozalağım nerede? Kozalak da bu şekilde iki tane şey yaptım. Kötü olmuş olabilir. Kötü yorumlarınızda hakkımı helal ediyorum. Bu kadar. O zaman arkadaşlar yüzümü yıkayayım falan demeyeceğim. Zaten kahvaltımı yaptıktan sonra video çekiyorum. Neden günlük vloglarımı böyle yapıyorum unutuyorum çünkü. Neyse. Şimdi bunun içinde ne var arkadaşlar bakın. Duyuyor musunuz sesi? Bunun içinde ne var ya? Yoruma yazın. Evet. Saçlarımı da gideceğim, yıkayacağım, kurutacağım. Güzel saçlarla karşınıza çıkacağım. Sonra bugün arkadaşlar benim en çok merak ettiğim yer. Bir yerde villa var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Villa normalde ben de anneannemin köy anneannemin evi de villa yani. Çok iş. Yani ama şuradaki villayı ben çok merak ediyordum. Dedim halama gel gidelim. Bir dakika. Kamera çok şey yaptı. Şurada sarı bir villa var ya arkadaşlar. Bir dakika. Sarı bir tane villa. Oh. Onu merak ettim. Tamam. Onu merak ettim işte. Ona gidip bakalım demiştim. Ee, halam da tamam dedi. Orayı da çekeceğim. Hepsini çekeceğim. Hepsini çek. <laughs> Hepsini çekeceğim arkadaşlar sizlere. Hepsini paylaş. Hepsini paylaşacağım. Şu an güneşe bakamıyorum. O yüzden böyle duruyorum. Bu kadar arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman günlük vlogum başlasın diyelim. Başka ne diyeyim? İşte bizim köy ortamı da böyle arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi başka ne olabilir ki burada? Yani böyle. Manzara ama çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim manzarayı. Manzara Allah'tan kötü yere bakmıyor açıkçası. Bu kadar. Şimdi ben saçımı düzelteyim. Aynen. Saçımı düzeltip geliyorum arkadaşlar. Bu before. Şimdi after gelecek.
Arkadaşlar saçlarımı yaparken de bir kısmını göstereyim dedim. Bu saç kurutması tabi benim değil, halamın, gördüğünüz gibi bu Philips bir saç kurutma makinesi. Halam saçlarına fön çekmiyor da çünkü yaşlandı neredeyse. Neyse neyse şimdi kısa bir yerini göstereceğim, sonra yaptığım saçı sizlere paylaşacağım. Bu arada öyle havalı bir saç beklemeyin. Önüme doğru yapılan bir saç. Yani bu şekil gibi. Neyse hadi yapalım saçımızı. Arkadaşlar açıkçası hiç yaptığımdan değişik bir şey yapmadım. Yine önüme doğru bir fön çektim. Benim modelim böyle, ne yapayım. Böyle arkadaşlar önüme doğru bir fön çektim gördüğünüz gibi. Bence gayet güzel oldu. Benim tarzım böyle arkadaşlar. Ben böyle dağınık seviyorum önüme doğru saçlarımı. Kıvırcık, efsane bir mülk bir saç oluyor benim için. Ee, saç kurutmasını şöyle koyalım. Böyle arkadaşlar saçlarımızı da yaptığımıza göre günlük vlogumuz başlasın diyelim. <coughs> Ne yaparız? Ha, büyük ihtimalle oraya git giderken görüşmek üzereyim. Arabayla gitmeyeceğiz zaten. Uzak değil. Bir patika yol gibi bir yer var. Oralardan gideceğiz. Köpek yollar. Felaket. Orada da köpek olabilir arkadaşlar bu arada. Evin içini sizlerle arkadaşlar paylaşacağım ama ablaya sormayacağım. Ablaya sorsam ne ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Orayı nereye atacaksın? Götür bana atacaksın. Demeyeceğim. Bakın sizler için. Ya merak edenler diyorum arkadaşlar. Çok evine kaldık. Villa. Benim benim evim de villa. Ha. Olabilir ama ben merak edenler paylaşacağım. Zaten bizim evde arkadaşlar iki yüz beş metrekare, yani dört artı bir. Bizim evde bölsen ikiye al, al sana, al sana iki katlı villa. Zaten benim neydi ha benim anneannemin evi zaten iki yüz beş metrekare. Bizim evde iki yüz beş metrekare. Yani o ikiye bölünmüş villa olmuş. Biz de ikiye bölürüz, villa oluruz ikiye bölüp. Yani. Ve villalar büyük bir şey değil yani. Bazı villalar vardır. Villa yapmazsın, uzun bir şey yaparsın. Her neyse arkadaşlar, onun şeyini yapmayalım. Gizlice size evin içini göstereyim. Büyük ihtimal merdivenli tabii ev. Hepsi sizlere yansıtacağım arkadaşlar. Tuvalete gideceğim derken tuvalette sizlere video çekeceğim. Efsane videolar çekeceğim. Siz de bu videoya like atmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ya ben niye hep videolar bitirir bit, biter, bitirirken, bitirirken sizi seviyor diyorum. Her neyse arkadaşlar. Orada görüşmek üzere. Video like atmadıysanız şu aşağıdan like butonuna, şuradan. Şuradan like butonuna tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Videoyu da beğenmediyseniz ben dislike atanlar yoruma neden videoyu beğenmediğinizde yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hadi Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar üstümü giydim, gördüğünüz gibi Trabzonspor formamı giydim. Alttan ise Adidas bir tane şort giydim. Ve kombinim bu şekilde arkadaşlar. Videoya like atmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video ile ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Dediğim gibi kombinimi giydim. O zaman hadi orada görüşmek üzere. Günlük vlogum başlasın. Zaten başladı da. Evet arkadaşlar, şimdi hamaktayım. Hamakta sallanıyorum, evet. Hamak çok iyi arkadaşlar. Hamak tavsiye ederim. Yani çok iyi hatta, ama size göstereyim şöyle. Bir dakika. Çıkamadım. Bir dakika. Bir dakika. Bu güvenlik için ne bileyim. Hala bunu ne yaptın sen, bir dakika. Ya yaka mikrofonum burada kaldı. Ha. Ya bir gösteremedim. Ha arkadaşlar şöyle. Böyle hamak. Burada içinde sallanıyorum. Yey. Bakın. Şimdi. Bakın. Ya başlarım yastığına, al şunu. Onu. Onu. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Bir daha. Çok iyi. Aa! Uf, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, acıtan yerimi kestim. Rahatladım ya ama çok güzel arkadaşlar hamak. Bir kere daha sallanacağım. Ama şu minderler tavsiyem, arkanda yastık. Telefona bakıyorum burada. Çok güzel valla. Öyle. Şimdi bir dakika şu minderi alayım. Bir dakika. Şu minderi aldım. Bu minder değil. Bu minderi bir dakika nereye koysam. Ya bilmiyorum, bu minderi buraya koyayım az. Sonra bir dakika şunu bir dakika ya. Bu niye buna sarılmış böyle? Ha. Bunu buraya koyayım. Sonra bunu da bunu da buraya. Tamam. Çok tehlikeli yaptım şu an ama. Allah. Biliyordum zaten böyle olacağını. Çok iyi.
Allah. Ani bir hareket ve ters bir hareket yaptım. Kamerayı koyup daha güzel sallanabilirim bence. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi hamakta sallanacağım. Şunları bir atayım. Daha hızlı ve daha iyi sallanacağım. Ama telefon düştü işte, o kötü. Evet, telefon düştü maalesef. Lan kamera nereye alıyor ha? Tamam, çok güzel. Tamam. Şöyle bir dakika. Şuya. Niye böyle oldu ki? Normalde böyle olmazdı. Bir dakika. Şunu da arkama koyayım ki daha iyi ve daha rahat sallanayım. Bir dakika. Hamakta sallamak bence çok güzel bir şey. Yani güzel. Güzel de yani arkadaşlar. Videoya like atmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların da gelmesi istiyorsanız bu videoya en az on like aynen. on like gelirse bir fikrim var. Hem de çok güzel. Çok iyi ya. Arkadaşlar videoya like atmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Son şeyde bu şekilde yapayım. Bu kadar. Arkadaşlar vlogumuz devam etsin o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi ne çekeceğim ya? Burada f***lık işte. Gördüğünüz gibi şimdi villaya gidiyoruz işte, orada komşumuz işte, orada çay falan içeriz herhalde, bilmiyorum. Oraları hep göstereceğim. Köpek yollardan gideceğiz. Çok güzel olacak. Orada görüşmek üzere. Yollarda görüşmek üzere işte. Hadi bay bay. Tahminim beş köpek görürüz herhalde.
Siz de arkadaşlar videoya like atmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız da bu video dediğim gibi on like'e geçmesi gerek. Arkadaşlar bir tane köpek gördüm. İğreneceğiniz ama. dokuz yavrusu var. dokuzunu da yedi ağzından katır kutur. Yani affedersiniz ama söyledim maalesef. Golden. Ne bileyim bir zıtına mı gitti bilmiyorum ama şu an gidiyoruz. Gösteririm. Giderken gösteririm zaten. Şuradan gidiliyor oradaydı. Gösteririm. Biz zaten villayı arıyoruz ama yok. Nerede yani?
Şevki ablayı da görürdü el alıp.
Yani tanıyoruz ama yolu uzun biraz.
Abla.
Burada da incirler olmamış zaten daha.
Dedim ona ki dedim. Normal konuştum dedim. Akıllı konuş. Ondan sonra
Yakın mıyız da? Ha şurada. Rezulluk, rezulluk ya. Rezulluk.
Ben de alacağım dedim ona ki. Ben bilmediğim de aramazdı da biliyorsun tıraşı
Rezulluk lan bura. Lan bura rezulluk. Allah.
Bana bak Fabrika.
Milletin bahçelerini izliyoruz ya. Nasıl bir yol?
Fabrika yol var dedi ama.
Hadi gel. Aa orada değil.
Vurdum da
Kesin hani milletin şeyinden gidiyoruz.
Fabrika yol var dedi.
Allah. Allah girdim şey.
Aa, aa, kızlar, kızlar, gel. Ama buradan geçemeyiz ki.
Ben geçerim de.
Serhat Köprüsü var burada.
Tutmaz ha Fikri alamı.
Yok yok ondan geçemeyiz.
Geçmez. Tutmaz ki. Biz, ben tutar da onlar tutmaz.
Şu ev kimin?
Nasıl bir yerde geldik? Aa karpuzu bir şey yemiş. Karpuz var lan burada. Allah. Hadi git de hala.
Belki de orada var. Babadan nereye? Oradan geçelim.
En yakın zaten.
Bunların da şeyleri hep yanlış baksana.
Uf, çarptım şuraya.
İnşallah burada köpek yoktur. Yoksa bizi havlar ve Esselamu ve rahmetullah.
Tamam çıkıp araba verelim. Ya hadi kendimizi sağlama. Keşke
E keşke oradan gelseydi.
Ya ya.
abla çekiyorsun.
Aman.
Oğlum oradan çıkamaz. Gel abi.
Aynen çıkılmaz buradan.
Gel abi gel.
Gel gel gel.
Gel oğlum gel.
Arkadaşlar ellerim falan hep şey oldu. Ayağım bile kömür oldu.
Da buralarda var ya, o kadar güzel çiçekler var ki.
Gidiyoruz, yaklaştık. İnek mi?
Çiçek çiçek.
Ha.
İnek de vardı yani. Aa, bak şuralar.
Şuradan yol gidiliyor tam olarak şurada.
Yok bu.
Ha bu taraf.
Havra Hacer abla, Nabra Melahat ablanın. He he. Üç gelin durucuyla bu.
Aslında üç gelin durur, iki melek de.
Aslında var ya restore edilip aslında yazlık ev ne güzel.
Ama şimdi
Villa gibi de taşları var.
Taşları.
Tam yeşil. Ha bu da onun sorun.
Kesin köpek var ha o evde.
Bizim köyden şey var. Sabri yengemin ablasının kızı. O diyor bana, diyor bana tarif tarif.
Burada bir sürü fasulye var lan.
Tarif edin şey, büyük kapı karın arkası.
Ablam da
Soyadını görmüşüm. Vallahi dedim ben hiç artık kıyamadım, bilmiyorum dedim. Sorar bakalım, sonra sonra tamam mı? Ne diyor onu? <laughs>
Benim geldi aklıma ben şey yapmayı diye ki havlu bir şey alsam ama
Diyoruz bakalım neyle karşılaşacağız? Köpekle mi karşılaşacağız? Bilmiyorum ya.
Nasıl? Ne diyor?
Anasını için diyorum. Annem, annem bana verdi, ben de ona diyorum.
Gidiyoruz, gidiyoruz. İnşallah köpek olmaz. İnşallah köpek olmaz. Bilmiyorum başka ne diyeyim. Aha burası. Aha bir tane köpek. Köpek var lan burada. Aa kulübe var burada. Küçük küçük. Şşt, şşt, şşt. Şşt.
Bakalım da değil mi?
Aa orada. Bir şey diyeceğim, köpek var burada, bağlı değil. Bismillah. Şşt. Bu zincir kırar, ben size söyleyeyim.
Burası neresi lanetli? Aha burada bir güzel ev. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz bir dakika. Burası garajı. Arkadaşlar çok evi gösteremedim. Sonuçta insanın evi sonuçta. Ee, bir şey yok abi.
Bekir abi kulübeyi sen mi yaptın orada kaldı?
Orada duruyordu. Ee, şimdi evin bir kısmını göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, o lanetli yerden yine geçtik. Lanetli o mısırlıklar oldu. Şimdi size o e, dokuz yavrusunu da yiyen köpeği göstereceğim. Ee, burada olması gerek kendisi. Şimdi size göstereyim. Böyle yürüyoruz. Burada değil. Bir dakika. Oradan mı? Bir dakika, dokuz yavrusunu yiyen köpeği göstereyim. Aha burada.
Aa bak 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 tavuğun ayaklarına bak.
Ha onu biliyor onu.
Hani şeyler?
Neyim geliyordur. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köyümüze gelmiş bulunmaktayız. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir yere gidecektik. Oraya gidecek. Hala! E gidelim. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar. Akşama görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi de hamağa geldim. Ben başka ne yapacağım? Hamak ya. Burada da yatarım. Bir dakika. Burada da yatarım. Böyle. Bu kadar. Akşama da görüşmek üzere, daha ne diyeyim. Videoya like atmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Hamaktayım şu an. Evet, hamak. Bir dakika. Bir dakika aslında arkadaşlar, bir dakika. Hama, hama demişim. Orada bir tane yastık vardı, onu alacaktım. Ama burada yatarım ben arkadaşlar. O zaman ben uyuyayım. Arkadaşlar videonun kapanışını unutmuşum. Evet, videonun kapanışını unuttuğumdan dolayı bu videoyu bu a, videoyu video çekeli ben iki gün oldu ama ben e, maalesef e, videonun kapanışını unutmuşum. Evet. Videonun kapanışını unutmuşum arkadaşlar. E, hatta yeni yorumlar da gelmiş Brawl Stars ile ilgili. Muhammed Ali.
Benim yakın arkadaşımdır. İlkokulda çok oynardık. Çok iyi bir arkadaşımdı. Ee, bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Emir kafayla artık aram yok gibi. Evet. Bunu da bir söyleyeyim işte. Çok uzatmaya gerek yok. Ee, onun kanalında da isterseniz abonelikten çıkabilirsiniz. İsterseniz de abone de durabilirsiniz. Ama şu anlık aram yok. Sebebi boş verin. Bu kadar da arkadaşlar videom. Video like atmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.